Dostlar merhabalar. Solo olarak e, kütüphaneye girdim, bakalım neler olacak.
The blue team has scored for the first time!
Yat aşağı babuş.
Kill!
Yat aşağı bakıyorum. Sen de yatıyorsun hemen. Sen de yatamadı. üç kill güzel. Hadi bakalım.
Reloading!
Burada bekleyen bir arkadaşımız var. Oy, o da buraya geldi.
Clear!
Oy.
Cover me! No mercy!
Kalabalık geldiler. Hadi bakalım, yediye beş iyi gidiyor. Q B S'de bir kill alıyorum hemen.
Kill! Expired!
Lan ne pusucu adam be. sekiz yedi iyiyiz.
Killing spree for the blue team! Kill!
sekiz yedi hala. Unuttum, oradan geliyor doğru ya.
No mercy!
Fena vurdum. dokuz ve dokuz dokuz şu anda. Kafa kafaya çekişmeli gidiyor dostlarım.
Enemy down!
Çok iyi vurdum. on öndeyiz. Bir fark ile. Bir tane yedi ölmedi.
Reloading!
Bir tane yedi M yirmi dört ölmedi. on on şu an dostlarım. Uzaktan bir kill alıyorum hemen.
Sağdaki eleman gördü olsun. on on bir şu an gerideyiz. M yirmi dörde hemen geçmem lazım.
Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable!
E, dürbünü açmakla kötü yaptım ama bizim eleman on iki yaptı. Aferin oğlum. Aferin aslanım.
The blue team is about to win!
Abi ben uzaktan vuramayacağım. Yakına gidip böyle alacağım işte.
No mercy!
Böyle bir tane daha kill alacağım. Bir tane daha alacağım böyle.
Cover me!
Gel babuş. Neyle yedim? M yirmi dört mü A V M ile yedim herhalde. Ben neyle öldüm lan? Adamlar on dörde yükseldi. Bizim eleman on dört değil.
Kill! Reloading!
Abi nasıl ölmedi ya? Bakayım. Aa, haydi lan Naider.
Enemy down!
Aferin oğlum. Hadi lan Nayer. Nayer mi nedir alacak gibi ama bakalım. Abi benim zor şu an. İki tane sıkıntılı silah geldi. Silaha geçmem bayağı zor.
Expired! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Kaç lan? Kurtardım bizim elemanı vallahi geberiyordu.
Cover me!
Şaka. Havalı geldi. Kaçın lan.
Red team victory.
Yapma abi ya. Yapma be. Bu var ya bak. Şu eleman yaktı bizi dostlar. Neyse bir oyunda oynayalım bakalım. İkinci oyunda beraberiz dostlarım bakalım.
Team match, let's go.
Bu el win geliyor. Haydi bakalım dostlar.
The blue team has scored for the first time! Mercy!
Ulan hepsini asist yaptım.
Enemy down!
Bir almışım lan bu arada. Bir sanıyordum.
Expired!
Ay yat aşağı. Kare mate. Adamda bir arkadaş oynuyor bu oyunu.
Dead!
Of fena S vurdum.
Target down!
Çok iyi vurdum be. M yedinin şakası olmaz bu arada. M yedi var elimde koçlar. Şuradaki eleman işi bozdu gibi.
Reloading! Cover me!
Ya abi. Öldü diye bıraktım ama ölmemiş. Ya yat artık aşağı be.
Expired!
altı altı hadi bakalım. Bakalım dur. Şuradakiler oyun oynuyor herhalde benimle de. Bak buradan onları nasıl harcıyorum ben. İzleyin şimdi dostlar.
Expired!
Buradan onları harcarım ben. Hepsini alacağım.
Dead!
Ne oldu? Hepsini bitirdim orada. dokuz yaptım. Ayıp yani birader. Pusuyorsunuz orada. Pusarsanız ben de bu şekilde bitiririm sizi. Mücadele edemezsiniz burada. Bak şimdi. Yat aşağı.
Target down!
Bak şimdi bak. Gel. Bak gördü beni.
Kill!
Ne oldu koçum? Ama şu silah sıkıntı işte. Bunu çok hızlı geçebilir isem eğer. Beraber gitmem lazım. Oy!
The red team doesn't have a lot of time left.
İşte bu ya. İşte bu. Çok iyi geçtim. Hemen hemen alıyorum bunu da. Tamam, on dört oyun bitiyor. Birazdan oyun bitiyor artık. Bitiriyorum oyunu dostlarım. Bir tane daha yese ölmüştü.
Clear!
İşte bu kadar basit. Tamam, normal öldüm. Öldüm normal on beş. Bir tane daha aldım, bitiyor iş. Sıradan sonra biter iş.
Eğlenin biraz dostlar, eğlenin. Bin geliyor.
Reloading! Cover me!
Eğlensinler ya, on bir hala garibanlar on bir. Neyse buraya girdim bitiririm, izleyin şimdi bak. Direkt kill'i alıyorum.
Reloading!
Şakalitı. Gelin lan hadi gelin. Gel lan, bu dandik silahla gelirim, kafa tutarım seni hemen. Delikanlıysan gel. on ikiler hala. Ulan yükselmiyorlar da bunlar niye? Oo on dört oldu. Hadi bakayım. Neyse dur bitireyim artık. Uzatmaya gerek yok.
Dead!
Neyse uzatmaya gerek yok artık yani. Bin geliyor. Hemen bir on altı şu arbaletle E S olarak yapıyorum hemen. İzleyin, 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 izleyin.
Killing spree for the red team!
İzleyin ki, izleyin ki. İzleyin ki. Anam.
Cover me!
Ama bu ee,
Reloading! Cover me!
neyse on altı on yedi tava aldı bizim elemanlardan biri düşerse sıçtık.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Ama vuruyorum ölmüyor, tek yemiyor lan oğlum. Bizim elemanlarda da şu an iş yok. Aha sıçtı gibi.
Reloading!
Tavayı yemese iyi. Vur lan tavayı bizim eleman.
Clear!
Tavayı ben de aldım. Kaçın.
Blue team victory.
İşte bu be. Allah'ını seveyim Modi. Ben kaçtım Allah'tan çünkü bir gıdım canım vardı. Yesem ölmüştüm. Win'i aldık ikinci elde dostlar. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh.